Merhaba arkadaşlar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlerle güzel bir acı sos tarifi paylaşmak istiyorum. Gelin dilerseniz nasıl hazırlamışım videomda sizlere anlatayım. Öncelikle bir buçuk kilo kadar patlıcanımı közlenmek üzere iki yüz elli dereceli fırında otuz dakika kadar, önceden ısıtılmış fırında otuz dakika kadar pişireceğim ve ben bu aşamada iki kilo kadar kapya biberimin iç kısımlarını temizleyerekten tepsimin içerisine alacağım. Sosum için kullanacağım malzemeler: iki kilo kadar kapya biberi, yarım kilo kadar acı Urfa biberi, dört kilo kadar domatesim, iki baş sarımsağım, bir demet de maydanozum var. İçine kullanacağım sebzeler bunlar. Gördüğünüz gibi çekirdek kısmını temizleyip kapya biberlerimin tepsimin içerisine tek tek alıyorum. Çok lezzetli, çok kıvamı yerinde bir tarif. Kahvaltılarınızda et yemeklerinizin, köftenin yanında zevkle yiyebileceğiniz bir tarif, sizlere tavsiye edebileceğim güzel bir sos tarifi olduğunu düşünüyorum. Her damağa hitap edebilecek çok lezzetli ve bir o kadar pratik. Sizlere aşama aşama nasıl hazırladığımı gösterdim. Sizler de bu kolay tarifi kış hazırlıkları yaptığımız şu günlerde eğer ki bir sos tarifi arıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle hazırlamanız gereken bir sos tarifi olduğunu düşünüyorum. Eğer ki videomu beğenirseniz, sevdiklerinizle de paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Videolarımın devamı için sizlerin desteği çok önemli. Çekirdeklerini temizlediğim kapya biberlerimi küp küp doğramaya devam ediyorum. Büyüklüğü küçüklüğü çok fark etmez. İrili ufaklı doğrayabilirsiniz. Blender'dan çekeceğim için piştikten sonra sıkıntı olmaz. Büyük veya küçük doğramanız. Tek tek biberlerimi, içerisini temizlediğim biberlerimi küp küp doğruyorum. Tariflerimle alakalı aklınıza takılan bir soru, bir görüş olursa yorum bölümüne de belirtip sorabilirsiniz. Sizlere sorularınıza cevap verebilirim tarifimle alakalı. Kapya biberlerimi küp küp doğradıktan sonra acı biberlerimi de yarım kilo kadar acı biberim vardı. İç kısımlarını temizleyip diğer biberlerimin içerisine ilave ediyorum. Bu aşamada eldiven kullanmanızı tavsiye ederim. Çok acı bir biber ellerinizi yakabilir. Ben kullanmadım ama sizlere eldiven kullanmanızı öneriyorum.
Baş kısımlarını, çekirdeklerini temizleyerekten acı biberlerimi de tepsimin içerisine alıyorum. Acı biberlerimi de temizledikten sonra bir daha yıkayacağım biberlerimi. Üzerindeki şu çekirdekler gitsin diye güzelce yıkayıp tencereme aldım biberlerimi ve bu aşamada domateslerimi doğrama kısmına geçtim. Küp küp kabuklarını soymadan domateslerimi doğruyorum. Sadece baş kısmındaki sert yerlerini alıp tepsimin içerisine ilave ediyorum. Küp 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 doğrayıp. Hem yapımı çok pratik hem de lezzeti bir o kadar güzel. Kabuk kısımlarını soymadan doğradım. Hiçbir şekilde e, pişirdikten sonra ağzınıza gelmeyecek kabuk kısımları ve e, daha güzel, rengi daha güzel bir sos olacak. Kırmızı biberlerle domateslerin kabukları sosa güzel bir, daha e, kırmızı bir renk sağlayacak. Hem kıvamı hem de görüntüsü çok güzel bir sos olacak bu şekilde. Domateslerimi doğramaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kesinlikle ve kesinlikle kabuklarını soymadım. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif aklınızda bulunsun. Eğer ki sos tarifi hazırlamak istiyorsanız kanalımı ziyaret edip bu güzel sosu hazırlamanızı öneriyorum sizlere. Domateslerimi küp küp doğrayıp son domateslerimi de doğrayıp tencereme alacağım. Domateslerimi doğradım. Öncelikle biberlerimi tencereme aldım. Üzerine de domateslerimi ne kadar kullanmıştık? iki kilo kapya biberi, yarım kilo acı biber ve dört kilo domates kullanmıştık. Sosumuz için malzemelerimiz öncelikle şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi pişmeye başladı. Domatesimiz ve biberimiz harlı ateş üstünde kırk dakika kadar pişecek. iki yemek kaşığı kadar yemeklik tuz kullanıyorum. İnce yemeklik. iki yemek kaşığı kadar ilave ettim. Ağzı kapalı bir şekilde ara ara karıştırarak kırk dakika kadar pişireceğiz biberimizi ve domatesimizi. Dediğim gibi ara ara karıştırmamız gerekiyor. Çünkü altı harlı yandığı için. kırk dakika kadar domatesimizi ve biberimizi kaynattık ve bu aşamada blenderımızdan çekiyoruz domatesimizi ve biberimizi. İyice yumuşadı domatesimiz ve biberimiz. İçerisinde hiçbir tortu kalmaksızın güzelce çekiyoruz domatesimizi ve biberimizi. Sizler de tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kanalımın tariflerinden haberdar olmak için bildirim zilini de açarsanız tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Sosumu çektikten sonra gördüğünüz gibi bu aşamada patlıcanlarımı iç kısımlarını, közlenmiş iç kısımlarını ayırıyorum ve patlıcanlarım bir buçuk kiloydu. otuz dakika kadar iki yüz elli derecelik fırında pişirdim ve üzerini streç bir filmle kapladım ki yüzü kurumasın, içerisini e, almam daha kolay olsun diye bir kaşık yardımıyla kolaylıkla gördüğünüz üzere içerisine alıyorum közlenmiş kısımlarını. Sizler de benim gibi hazırlarsanız daha kolay yapabilirsiniz bu aşamayı. Patlıcanlarımı hazırladıktan sonra ufaktan doğrayıp sosumun içerisine alacağım patlıcanlarımı.
Gördüğünüz üzere hazır olan patlıcanlarımı da sosun içerisine ilave edeceğim. kırk dakika kadar kaynattığım, çektiğim domatesim ve biberimin içerisine hazırladığım köz patlıcanlarımı da bırakıyorum. Bir demet kadar maydanozum vardı ve şöyle doğrayıp yine maydanozumu ve sarımsağımı da sosumun içerisine ilave edeceğim. Görüyorsunuz ne kadar pratik ve kolay, herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Maydanozumu doğradıktan sonra bu aşamada gördüğünüz üzere sarımsaklarımı da üzerine ilave ettim ve bıçak yardımıyla kıyıyorum. Bu şekilde benim gibi hazırlarsanız elinizde bir sarımsak kokusu oluşmaz. Elinizle doğradığınız zaman gitmeyen bir sarımsak kokusu oluyor. Sizlere nacizane tavsiyem benim gibi maydanozun içerisine katıp doğrarsanız elinizde bir sarımsak kokusu, yoğun bir sarımsak kokusu oluşmaz. Gördüğünüz gibi sarımsaklarım ve maydanozumu bir bıçak yardımıyla kıyıyorum ve tabağımın içerisine alıp sosumun üzerine ilave edeceğim. İzlediğiniz gibi hem çok pratik bir tarif, yediğinizde lezzetini de çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir tarif. Maydanozumu, sarımsağımı da ilave ettim ve yine blenderdan çekmeye devam ediyorum. Bütün lezzetlerin bir araya gelen bütün lezzetlerin birbirine güzelce karışması için. Rengini zaten görüyorsunuz ne kadar güzel bir rengi olduğunu. Blenderımdan iyice çekiyorum bütün malzemelerimi ve içerisine bir su bardağı kadar zeytinyağımı, bir su bardağı kadar elma sirkemi, siz üzüm de ekleyebilirsiniz. Ben elma tercih ettim sirke olarak. Zeytinyağı ve sirkemi ekledikten sonra harlı ateş üzerinde kaynatmaya devam ediyorum ve karıştıraraktan sosumu toplamda bir yemek kaşığı kadar tuz ilavesi daha yaptım. Sosum için toplamda sosumu bir saat on beş dakika kadar kaynattım.
Bir tatlı kaşığı kadar da kimyon ilave ediyorum içerisine. kırk dakika kadar pişen e, sosumu, domatesimi ve biberimi kaynattım. Geri kalan sürede e, blenderdan çektikten sonra pişirdiğim süre. Gördüğünüz üzere sosum hazır ve altını kısıp kapaklarımı sıcak su, suda bir dakika kadar kaynayan suyun içerisinde bu şekilde çevirerek kaynatıyorum ve sizler de benim gibi kapaklarınızı kaynatıp içerisine, içerisindeki suyunu silerseniz kesinlikle ve kesinlikle konservelerinizde, kapaklarınızda açılma, şişme olmaz. Daha kolaylıkla kapanan ve hiç açılmayan konserveler elde edersiniz. Senelerce dursa bu şekilde kesinlikle ve kesinlikle kapaklarınızda açılma olmaz. Doldurduğum yarım kiloluk konserve kavanozlarımı sıcak suyun içerisinde beklettiğim ve suyunu sildiğim, bir kuru bezle aldığım suyunu kapaklarımı kavanozlarımın üzerine kapatıp tersini çeviriyorum. Tekrarlamak istiyorum. Bu şekilde hazırladığınızda kavanozlarını sıcak suda beklettiğinizde kaynayan sıcak suyun içerisinde kesinlikle ve kesinlikle kavanozlarınızda senelerce dursa hiçbir zaman içerisinde açılma olmaz ve bozulmaz konserveleriniz. Gördüğünüz gibi bütün soslarım hazır. Yarım kiloluk kavanozlarımda ve size sosumu açıp göstermek istiyorum. Bu güzel lezzeti görüyorsunuz. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Gerçekten yapılmaya değer güzel bir sos tarifi kanalımda sizleri bekliyor. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.